Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere leziz mi leziz kıymalı pırasalı börek tarifiyle geldik. Öncelikle tencereye aldığım dört yemek kaşığı sıvı yağın üzerine dört dal ince ince doğranmış pırasayı atıyorum. Pırasalar canlılıklarını yitirinceye kadar karıştırıyorum. Ardından üç yüz elli gram kıymayı üzerine ekliyorum. Kıymanın topak topak olmaması için sürekli karıştırma işlemine devam edelim. Harcımız yeterince piştikten sonra ocağımı kapatıyorum ve üzerine tuz ve karabiber ekliyorum. Biraz daha karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Yufkaların arasına süreceğim sos için üç adet yumurtanın üzerine tuz, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ katıp karıştırıyorum. Serdiğim yufkanın yarısına hazırladığım sosu katıyorum ve bir fırça yardımıyla sosu yayıyorum. Yufkayı katlıyorum. sekiz parça haline gelinceye dek kesiyorum. Hazırladığım kıymalı karışımdan her bir parçaya birer yemek kaşığı olacak şekilde katıyorum. Ve böreklerimi sarıyorum. Artık tepsiye sıralayabiliriz. Daha önce içine sürmek için hazırladığım sostan arta kalan kısmı böreklerin üzerine gezdiriyorum.
Çörek otu ve susam karışımını üzerine serpiyorum. yüz seksen derecede ısıtılmış fırına böreklerim girmeye hazır. Böreğimizin pişme süresi yirmi beş ila otuz dakikadır. Tarifimizi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize afiyet olsun.